Dikkatimi çeken bir şey var. Mesaj kutumda erkekten çok bayanların mesajı var. Abi bize bu işi yapsak veya işte kurtarıcıyı bile soran var, bardağı bile soran var. Ya benim anlamadığım bir nokta var. Şimdi bayanlara bir de askerlik muhabbeti var. E şimdi bayanlar iş için mücadele veriyor. Askere de giderse hani Kemal Sunal'ın bir filmi vardı, hatırlar mısınız? Hanımı işe gidiyor, adam iş bulamıyor. Kendi evde yemek yapıyor, bulaşık yıkıyor, çocuklara bakıyor ya. Sanırsam hayat ona gitmeye başladı. Allah yardımcılar olsun. Erkeklerin de şu dikkatimi çekiyor. Bu işte hiçbir bilgisi olmayan, hiçbir şekilde bu işe alın teri dökmemiş lüzumsuzlar, lüzumsuz lüzumsuz konuşuyor. Ablalarımız da bir şeyler yapacağım diye mücadele ediyor. Herhalde böyle giderse erkekler eve, bayanlar dışarıya çıkacak anlaşılan. Tavuklarımın bir kısmı bu. İşiniz rast gelsin. Allah yardımcınız olsun inşallah. Alın teriyle kazanılan çok tatlı ve çok bereketli oluyor. Çalışın. Allah verir.